Ulan kış geldi halen evde sivrisinek var. Montla mı uçuyor bu şerefsiz anlamadım ki. Ne oldu hayatım, erken gelmiştin?
İş yerinden biriyle tartıştık.
Ee sonra kavga mı ettiniz?
Yok, çifte telli çalıp karşılıklı oynadık.
İyi bari tatlıya bağlamışsınız.
Saçmalama be, kavga ettik tabii.
Yapma ya, kim kazandı?
Kavgayı ben kazandım ama işimi de kaybettim.
Takma kafana, bu da geçer.
Geçen ay eve haciz memurları geldiğinde de geçer geçer demiştin.
Evet demiştim.
Geçti mi peki?
Geçmedi mi? Bak televizyon bile aldık.
Eskiciden aldığın tüplü televizyondan mı bahsediyorsun?
İşimizi görüyor ya.
Sadece beş kanal gösteriyor canım, o da siyah beyaz.
Ne güzel işte, nostaljik hava veriyor insana.
Sen de her şeyden bir pay çıkarıyorsun hemen.
Babacığım, ayakkabım yırtıldı.
Annen diksin kızım, biraz idare et olur mu?
Bu kaçıncı dikmesi baba? Ayakkabıda yer kalmadı dikilecek.
Takma kafana kızım.